Polis arabalarına binelim, boş arabalara. Tesise kadar gideceğiz.
İçinde de bekleyebilirler.
Yok, tesis daha iyi ya, en azından yağ
Tamam, şu öndeki arabaya.
Muhammed.
Tamam, sen arabayla ilgili.
Burası değil mi?
Ali abi, atarlar mı, bırakan mı?
Yok, atarlar, atarlar.
Atarlar.
Atarlar. Yani buradan Aksaray'dan bir otobüs temin etme imkanı yok. Kimle irtibata geçecekler? Kimle geçecekler? Burada bir şoförle mi irtibata geçecekler? Burada bir şoförle mi irtibata geçecekler? Yok, burada...
Benim numaram var, benim numaram var.
Tamam, siz ben ne oluyorsunuz?
<laughs> Benim, benim amcam ben yengesi.
Ben yengenizi arayın.
Yengeni arayabilirsin.
Yengenizi arayın. Tamam. Tamam.
Ben size şöyle söyleyeyim. Benim amcam Şerafettin.
Tahtayı kırmak daha kolay oldu.
Ben şeyimi vereceğim.
İçeriden bir bakın, ben gösterdim o abi. Dışarıdan o şekilde içeri açamıyorum. Hava olması lazım.
Şey yapacağız. Ben şey yapacağız. Şu an şeylerin isimleri şikayetleri olmuyor. Şimdi sağlık imza bir şey yok.
Beni o teyze
Teyzem, kaza nasıl oldu?
Valla babam biz böyle yatırdı, ben kızla beraber yatırdı, ikimiz de yatırdı, baktım uyurdu, baktım ses geldi, biz bağırdık. Allah Allah dedim.
Ben tam yeni
Gidiyorduk güzel hanım.
Ha, Arya Söke gideceğim Aydın. Efendim?
Parça parça bizim arabayla tesise götürün.
Ana şimdi eşeği hepsi dökmüş ya, bakalım bizi nereye götürüyor.
Hatırlıyor musunuz?
Kaza nasıl oldu? Otobüs oradan gelirken işte bir sallanma hissettik zaten. Ben de yere düştüm şuraya, koridora. Ondan sonra da devrilmedik Allah'tan yani, onu hatırlıyorum, başka bir şey de hatırlamıyorum.
İsim soy isim neydi? Nereden nereye gidiyorduk?
Selahattin Dayıoğlu. Sivas'tan Nazilli'ye gidiyordum, Aydın'a.
Hastaneye gitmek istemiyorum. O zaman gitmek istemiyorum diyeceksin.
Vallahi oldu, ne bileyim işte, bir baktık kaydık.
İsim soyisim neydi abi? Nereden nereye gidiyordunuz?
Kaptan söylesin.
Abi her Ağrı'dan Bodrum'a gidiyorduk. Yolun buzlanması var, başka da bir şey yok zaten.